Aşkın Bedeli dizisindeki oyunculuğuyla takdir toplayan Zeynep Aydemir de birazdan Makina Kafa'da misafirimiz olacak.
Zeynep Aydemir'i tanıyor musun?
Tanıyorum.
Nereden tanıyorsun?
Ee, diziden.
Hangi diziden?
Ee, dizi, bilmiyorum ama bir dizide gördüm. Yani, yani dizinin ismini hatırlayamıyorum ama bir dizide canlandırdığı bir karakter var diye biliyorum.
Bana da öyle geliyor. Galiba bir dizide canlandırdığı bir karakter var. İşin doğrusunu söyleyeyim mi? Ben de bilmiyordum. Ben de bilmiyordum. Aşkın Bedeli. Aşkın Bedeli Star T V'de.
Aşkın Bedeli.
Hanımlar beyler, Zeynep Aydemir. Sizin diziniz demek ki bu adam bilmiyorsa kimse bilmiyordur.
Öyle demeyin, herkes biliyor.
Estağfurullah.
Bayağı izleniyoruz.
Sadece ismini hatırlayamadım.
Her gün mü?
Evet.
Her gün mü?
Aşkın Bedeli.
Her gün.
Hafta içi her gün saat on iki otuzda.
Öğlenleyin.
Evet, öğlen. Günlük dizi.
İzle, izleyenleriniz kadınlar mı?
İzleyenlerimiz kadınlar, genç kızlar, erkekler de izliyor. Mesela kuaförümüz izliyormuş. Bayağı benden tüyo aldı.
Kuaför izler, o normaldir. Kuaförler izliyorlar. Kuaförler açık tutuyorlar herhalde kadınlar izledikleri için.
Vallahi bilmiyorum, diyor ki yani ben geliyorum ve hastasıyım sizin dizinin, ne olacak diye bana sordu içeride saç yaparken.
Ne oluyor dizinizde? Hastası olunacak ne oluyor?
Şöyle ne oluyor? Ben ilk başta iki karakteri birden canlandırdım. İkiz kardeşleri oynuyordum. Bunlar tek yumurta ikizleriydi. Ee, birisi Sedef, öbürü Selen. İşte birisi iyi karakterli, annesi tarafından büyütülmüş. Öbürü kötü. Yani kötü demeyeyim de işte biraz zor şartlarda büyümüş. Babası tarafından alkolik bir babası var falan. Çok zor şartlarda işte çok itilerek, kakılarak.
Peki şimdi siz böyle anlatınca yakalar mıyız yani? Mesela e, pazartesiden itibaren baksak anlar mıyız böyle?
E artık sezon finaline giriyoruz aslında. Çok az kaldı yani. <laughs> Dizi bitecek.
Ama bildiğim kadarıyla günlük dizilerde çok olay olmuyor.
Hı.
Yani değil mi?
Yok, bizde bayağı bir olay oldu.
Yani evde geçiyor genelde.
Yani şöyle söyleyeyim, e, kötü olan ikiz kardeş, iyi olan ikiz kardeşin yerine geçti. Onu yakaladı, kaçırdı. İşte kaçırmak için bir sürü planlar yaptı falan. Tabii bunların bir tanesi Boğaziçi mezunu, Damdasyon'da okumuş. İşte çok zengin bir aileye gelin gitmiş.
Ya kızın sesini ne olur arttıralım.
Öbürü,
Hiç bak onlar da duymuyor, ben de duymuyorum ne, ne olduğunu. Evet. Kızın, kız ikizinin yerine geçmiş.
evet, ikizini kaçırıyor.
Bu biraz günlük dizi için fazla karışık değil mi?
Çok karışık. Hatta yani kendi kendime oynadığım sahne var benim. Bayağı kendi kendimi dövdüm ben. Hani bir on altı on altı.
Saat sürdü çekimlerimiz. Karşılıklı işte Selen ve Sedef. Artık zaten ben çok e, iki kişilik iş yapıyordum. Başladığı işte yaklaşık bir yirmi beş otuz bölüm civarı, tam hatırlayamıyorum. E, iki kişilik iş yapıyordum. Hep böyle ben ben zaten hep vardım yani Selen olarak ya da Sedef olarak. Karşımdaki oyuncular değişiyordu sadece. En sonunda bir geldi program Selen ve Sedef. E bu ikisi de benim. E ne olacak o zaman, sabahtan akşama kendi kendime oynayacağım. E bir gidiyorum Selen'e oynuyorum, bir gidiyorum Sedef'e oynuyorum falan böyle. İkisini montajladılar, kendi kendimi dövdüm falan. İşte kendi kendime.
Çok acayip ve çok gerilimli bir hikayeden söz ediyor. Peki e, Yıldız Tilbe bir ikiz kardeşi oynasa bir dizide ve kendi kendini dövse ne olur?
Vallahi benim ikizim yok biliyorsun Okan, bir taneyim ben, aşkım benim. Ee, yani sadece ikizim olmasına gerek yok. Ben arada delirince kendimi de dövüyorum yani.
<laughs> Mükemmel. Dersiniz efendim.
bir yetmiş.
Ya bırak numarayı, bir yetmiş kız bir elli sekiz diye bir yetmiş. Topuk topukla mı?
Yok canım, topukla şu anda bir yetmiş sekiz falanımdır.
Sizin boyunuz kaç? Bir şeymiş, çok merak ediyorum hakikaten.
Bakalım.
Bayağı gerilimli herhalde, görelim.
Sen bil bakalım Sedef ablan seni haftaya nereye götürecek?
Evet Çiğdem, biliyor musun? Biliyor musun?
Acaba Sedef Hanım öyle güzel yapabilir mi? Hakkında her şeyi bilmek istiyorum. Ne yer, ne içer, ne giyer. Başka ne vardı? Muskat. Bakkalda da olmaz ki. Her yerde aradım, herkese sordum. İyi. Anne sen evlat kaybetmenin ne demek olduğunu bilir misin? Hiç evladını kaybettin mi? Ne hissettiğimi anlayabilir misin?
İşte şimdi tam yüzde yüz Sedef oldu.
İyi o zaman. Üzerimi değiştireyim de gidelim. Şimdi niye diye sorsam yine sürpriz diyeceksin değil mi?
Şimdi burada bir kadın nedir bu yani? Biri kötü biri iyi ama kötü olan saf kötü, iyi olan saf iyi gibi bir şey mi?
Ya aslında kötü olan hiç de saf kötü falan değil. Kızcağızın başına gelmedik kalmamış. Çok alkolik, ona berbat davranan, onu yalnız bırakan böyle berbat bir babayla büyümüş. O da başına çok iş gelmiş tabii. Adam en sonunda satmış onu birine, bir yaşlı bir adama satmış ve kız kaçmış babasından. İşte doğru düzgün okumamış etmemiş. Hani diğeri öyle damdösyonlarda, Boğaziçi'lerde okumuştu ya, işte çok zengin bir aileye gelin gitmişti falan ya. Bu da tam tersine işte İstanbul'a kaçıyor babasından, sefillik içinde büyüyor ve bulaşıkçılık bulaşıkçılık yaparken Taner diye bir de kötü karakter var. Sonradan sevgilisi oluyor. O Taner bunu alıyor.
Ya ne çene var bu kızda yahu. Yani bravo vallahi yani nasıl hani e, şeyde e, kendi dizisini bayağı ev kızı gibi anlatıyor. Sonra da şey oldu ya, o da ona öyle yaptı.
O kadar alıştım ki çünkü her gören yakalayın.
Eskiden ev kızı mıydınız?
Hiçbir zaman ev kızı olmadım yani. Üniversite birden itibaren çalışıyorum.
Niçin? Bütün kızlar ev kızıdır. Bütün kız... Karolin, sizin ev kızı olduğunuz bir dönem oldu mu? Dönem yani hepimiz ev kızıyız. Hepimiz ev kızıyız.
Hiç annem öyle demedi bana. <laughs> Git kızım çık gez dedi.
Kim dedi?
Annem hiç demedi yani öyle yaparsan sokak kızı olur. Benim kızım sokak kızı olmaz dedi.
Evet.
Ev kızının karşılığı sokak kızı oldu. Yani çalışan.
Gibi.
Sizin hakkınızda derler. İnanamıyorum, inanamıyorum.
Yani derler ya, insan diyor yani. Derler de ne yapayım şimdi, her diyene inanayım mı?
Ya niçin hepiniz tevekküle bağladınız hep beraber? Sizin hakkınızda.